Yakında çok kötü bir şey olabilir.
Yapma ya. Ne gibi?
Bahsetmesek daha iyi Bora abi. Zaten bu konu canımı çok sıkıyor.
İyi iyi. Sıkıcan iyidir. Kolay kolay çıkmaz.
Yok yok yok. Hiçbir yerde yok.
Ne oldu?
Kimi arıyorsun dayı?
Korkut'u. Resmen ortalıktan kayboldu.
Korkut abi içeride duş alıyor.
Ne? İçeride mi?
Elindeki ne dayı?
Sıkıdır organik şeker. Bu evimizin tapusu.
Oley! <laughs> Ne?
Daha doğrusu senin evin tapusu.
Şaka mı bu dayı?
Şaka değil, dayısının bir tanesi. Barış evi satın aldı. Kızların evini de Eren'e satın almış.
Yaşasın!
Vay be. Şaka maka Barış harbi delikanlı çocuk çıktı ha.
Ver topumu, ver topumu. Aa, bu Barış abinin resmi.
En kısa zamanda orada senin resmin olacak.
Ben gidip kızlara bir hayırlı olsun diyeyim.
Bu da ne zaman fırsat bulsa cumhurlop kızların evinde.
Çıkar kızım ağzındakini. Hasta hasta getirip oturttun beni buraya. <coughs> Gider yatarım ha. <coughs>
Konuya giriyorum. Albüm işi tam bir muamma. Dersler gittikçe kötüleşiyor. Ve disiplin cezası kapıda. Yarın da finaller başlıyor.
Şu reklam işi de fiyasko olmuş.
Hadi ya, nereden duydun?
Siz gittikten sonra Emre söyledi. Sevgi Hanım aramış. Müşteri kampanyayı iptal etmiş.
Hep o cadı yüzünden.
Bu işi elinin yüzüne bulaştırdı. Sonra da hayatımızı mahvetmesi cabası.
Of of.
En azından artık tapumuz var.
Bizim tapumuz değil Eren'cim, senin.
Üf, saçmalama Cemre. Bu ev hepimizin.
Of ya, ben ev falan istemiyorum. Albüm çıkarmak istiyorum ya.
Ben size demiştim Fethi Bey'e bu kadar güvenmeyin diye. Heh, adam ortalıktan kayboldu.
Resmen dibe vurduk. <coughs>
Gülçincim.
Gülçin Mat, otomatik kapı açar. 24 saat hizmetinizde.
<laughs> Söylenme de aç şu kapıyı.
Ne haber Gülçin?
Hoş geldin Bora ama maalesef biz hiç iyi hoş değiliz.
Hadi ya. Ben de keyfinizin yerinde olacağını sanmıştım. Ya şu ev meselesi.
Ha.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Sizin niye keyfiniz yok bakayım?
Kısaca anlatayım. Hayatımızdaki her şey çöktü ve üstüne de bir hastamız var.
Kim hasta?
Hapşi. <laughs>
Anladım. Şimdi ben bir elimi yüzümü yıkayıp üstümü değiştireyim. Gelip bir nane limon yapayım. Hemen kendine gelirsin. Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Nereye koydu bu adam bunları ya? Her şeyi yeni kadın gibi değiştiriyor, aradığımı bulamıyorum. Of Bora of. Gel bakalım ajan. İfadeni alma vakti geldi de geçiyor bile.
Ha, benim ifademi alın zaten. Suçu babam işlesin, ifadeyi veren benim yine. Bu gidişle cezayı da bana kesersiniz siz.
Keseriz tabii. Nereye kayboldun oğlum öyle hemen? Ya hepimiz merak ettik.
Ben kendimi kaybetmişim Mert. Siz beni kaybetmişsiniz çok mu?
Ajan, şu işi doğru dürüst anlatsana.
Al bakalım.
Bak gör de Bora'dan ibret al. Nefis olmuş Boracığım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım. Peki Tap Müzik'ten başka kimseyi tanımıyor musunuz?
Tanıyoruz ama hiçbirine ulaşamıyoruz.
Burak vardı prodüktör. Kendi albüm çıkartmış. Grupla birlikte turneye gitti. Bir iki kişi daha vardı ama onlar da numaralarını değiştirmiş.
Kesin izlerini kaybettirmeye çalışıyorlar.
O kadarını biz de anladık.
Ben hayatımda böyle bir dönem yaşamadım. Her şey mi üst üste gelir ya?
Bazen evet. Ama yine de canınızı sıkmayın kızlar. Eğer Tanrı istediğiniz bir şeyi hemen vermiyorsa sabrınızı sınıyor demektir. Ha yok, eğer hiç vermezse sizin için daha iyi bir planı var demektir.
Bu da Eren'den beter be. <coughs> Süper Pollyanna.
Bana daha çok süper Cemre gibi gelmişti nedense.
Yok canım, sakın o hiperfobik olmasın.
<laughs> Bir Yasemin gibi araba tutkusu eksik. <laughs>
Nasıl ya? Ben arabalara hastayım.
<laughs> Hadi canım.
Aa.
Yandık.
Bak. Schumacher'in Formula 1'de son kaldırdığı kupa.
Bakayım.
Ne arıyorsun sen orada?
Ben o fotoğrafı çektirebilmek için neler yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Neler yaptın?
Babamı o kadınla görünce beynimden vurulmuşa döndüm abi. Bir de adam hem suçlu hem güçlü. Ben de annemle konuşmaya gittim.
Tamam oğlum, hemen bırakma kendini. Peki annen ne diyor bu işe?
Başından beri biliyormuş. Ama ses çıkartmıyormuş. Sırf ailemiz dağılmasın diye.
Eski topraklar öyledir be oğlum.
Dayanamıyorum abi. Dayanamıyorum. Babam böyle bir şeyi anneme bana nasıl yapar? Göz göre göre nasıl yaşatır bunu abi bize?
Toparla kendini be ajan. Hayatta oluyor böyle şeyler.
Toparlanmak. Oğlum Mert, ben bu sefer öyle bir dağıldım ki itfaiye gelse enkazımı toparlayamaz.
Çağla. Çağla nasıl yaptın bana bunu?
<gasps> Uf, yine duymamışım alarmı. Gülçin, sarışın. Kalk hadi. Hadi. Şşt, Gülçin.
Ya of Eren dürtmesene. Zaten başım kazan oldu.
Eyvah. Hasta mısın sen ya?
Bilmiyorum. Galiba ben de grip oldum ya.
Eyvah, dur ben bir kızlara bakayım ya. Bora hadi kalk.
Ha? Kalktım Eren.
Cemre. Cemre hadi uyan.
Bu Eren ya, ittirip durmasana. Zaten hastayım.
Hasta mısın?
Bu beni hasta etti. Her yanım dökülüyor.
Ne oluyor ya? Hasta hasta uyutmadınız adamı.
Seni tebrik ederim Yasemin. Bir gecede virüslerini ev halkının yarısına yaymayı başarmışsın.
Ne yarısı ya? Sen de mi hasta oldun?
Ben değil. Ama Gülçin de şifayı kapmış. İyi beslenmezseniz böyle olur işte. Hadi bakalım fırlayın, sınav var.
Ne oldu Eren?
Ya hasta bunların hepsi ya. Sen bir şeyler hazırlasana.
Ha, tamam. Dur giyineyim geliyorum hemen.
Hadi.
Nasıl olsa hastayım.
Gel gel gel.
Yoshi hep yolda, Erense uzayda. Gülçin şıp sevdi. Cemre çok zorlu biri, bir çatı altında.